Arkadaşlar merhaba, ben İbrahim Bellur, namı değer İbobil. Evet, M E B kazanım tekrar testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugünün şanslı sınıfı on birinci sınıflar. Şimdi bugünkü konumuzda bir kere bu sorularda bir akımları, iki noktalama işaretlerini, üç yazım yanlışlarını, aynı zamanda Tanzimat Edebiyatı'nı, Servet Fünun Edebiyatı'nı, özelliklerini görebileceğiz. Şimdi o yüzden videomuz biraz uzun olacak ama emin olun bu videoda çok ama çok şey öğreneceksiniz. Belki de edebiyat alanında ve Türkçe alanında en az beş neti cebe katacaksınız. Hadi o zaman elimize kağıt ve kalemleri alalım ve dersimize başlayalım. Birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Diyor ki bu bilgiler ışığında aşağıdaki parçalardan hangisinin romantizm akımına bağlı kalınarak yazıldığı söylenebilir? Şimdi realist eserlerde yazarlar kendi kişiliğini gizler, nesnel bir an, anlatım tutumu sergiler. Romantizm akımında ise sanatçılar eserlerinde duygu ve düşüncelerini gizlemez, kahramanları arasında taraf tutar. Evet, bakın burada Tanzimat edebiyatının özelliği geliyor karşımıza. Tanzimat edebiyatında sanatçılar ne yapıyorlar? Kişiliklerini gizlemiyorlar. Alenen taraf tutuyorlar. Hatta ve hatta Tanzimat dönemi romanlarını değerlendirdiğimizde bu romanlarda teknik yönden kusurlu romanların yazıldığını görüyoruz. Mesela yazar araya girer, gereksiz bilgiler verir. Kendisini sanki toplumun bir öğretmeni olarak görür. Sanki toplum hiçbir şey bilmiyormuş gibi, ki o zamanlarda hemen hemen öyle, onlara böyle bir şeyler anlatmaya çalışır. Örneğin o dönemde bir e, mutfak aracından bahsediyorsa o mutfak aracının hemen parantez açar ve o mutfak aracının ne işe yaradığı hakkında bizlere bilgi verir. Ama buradaki soruda baktığımızda arkadaşlar e, taraf tutma olayına göz atacağız. Bir bakalım. Hangisi diyor romantizm akımına bağlı kalınarak yazılmıştır? Raskolnikov hemen cepheleri, ceplerinde ne varsa masanın üzerine boşaltmaya başladı. Her şeyi çıkardıktan, hatta bir şey kalmadığından emin olmak için ceplerini ters yüz ettikten sonra bunları toplayıp odanın en dip köşesine götürdü. Şimdi bana burada yazar ee, şey yapıyor mu? Yani Raskolnikov'u övüyor mu? Veya yeriyor mu? Herhangi bir şey yapıyor mu? Bence yapmıyor. Çok uzatmaya gerek yok. Bir de Edirne'ye bakalım. Sonra cevaba vereceğiz.
Manilov arabacıya yolu anlattı. Hatta adama bir ara siz bile dedi. Kavşaktan değil, ikincisinden de değil, üçüncüsünden döneceksiniz dedi. Anlaşıldı efendim dedi arabacı. Burada herhangi bir şekilde bir yorum söz konusu mu? Hayır. Tamamen gözlemci bir bakış açısıyla bu paragraf oluşturulmuş. Şimdi bir de cevaba bakalım. Denizli şıkkında Jean Valjean ablasının kocası vefat ettikten sonra ablasına ve onun yedi çocuğuna bakmaya başlamıştı. Orakçı, çiftçi, sığırtmaç, hamal olarak çalışır, yapabildiği her işi yapardı. Akşamları yorgun argın eve döner garibim. Bak yani nasıl da önemsiyor Jean Valjean'ı. Eve döner, çorbasını içip bir kelime bile konuşmazdı. Jean Valjean ve ailesi sefaletin avucuna alıp yavaş yavaş ezdiği hazin bir topluluktu. Bakın yorum yapmış garibim. Yani onları bize, okuyucuya diyor ki yani bunlar garip, bunlar kötü, bak ne yapıyor, taraf tutuyor. Bize bir nevi onun ezikliğini veya olumsuz durumunu göstererek bize onları sevdiriyor. Jean Valjean ve ailesini sevdiriyor, taraf tutturuyor. O yüzden bu aynı zamanda duygusaldır. Çünkü romantizm akımında duygu ön plandadır. Cevabımız Denizli olacak. Evet, ikinci sorudayız. Şimdi bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Şimdi arkadaşlar yazım yanlışı ve noktalama soruları özellikle ÖSYM'nin en çok sevdiği sorulardan birisidir. Mesela mutlaka burada yazım yanlışı ve noktalamaya baktığımızda minimum banko iki soru ceptedir arkadaşlar. Özellikle ÖSYM yazım yanlışlarında bağlaçların ayrımına önem veriyor. Da, D'nin, ki'nin kullanımı, bunlar ÖSYM için önemli. Bunun dışında noktalı virgül, iki nokta, virgül kullanımı özellikle arkadaşlar ÖSYM tarafından çok ama çok sevilen ve tutulan noktalama işaretleri. Şimdi biri ikinci soruda yazım yanlışına baktığımda okuyorum. Ayla filmi bin dokuz yüz ellilerde Kore Savaşı'na katılan Astsubay Süleyman Dilbirliği ile onun savaş sırasında öldürülmüş ailesinin yanında bulduğu ve Ayla adını verdiği Koreli küçük kızın hikayesini anlatıyor. Evet, Ayla filmini izledim. Gerçekten çok etkileyici bir filmdi arkadaşlar. Sevdim de. Size de tavsiye ediyorum. İzlemediyseniz mutlaka ama mutlaka izleyin. Devam ediyorum. Gerçek bir hayat hikayesinden beyaz perde uyarlanan Ayla filmi, Dil, din, zaman, mekan ayrımı olmadan vicdanın nasıl da gerçek bir sevgiye insanları buluşturabileceğini ve savaşa rağmen gerçek insanlığın birleştirici gücünü gözler önüne seriyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ayla, savaşın acı koşullarında ismi gibi ay yüzlü Ayla ile ay yıldızlı bir askerin tarihe mal olmuş altmış beş yıllık öyküsü. Devam ediyorum arkadaşlar. Geçmişi gururla bugüne taşıyan film Oscar'da yabancı dilde en iyi film aday adayı oldu. Hmm, burası kalsın. Türkiye'nin Oscar adayı Ayla gişe rakamlarında zirve yaptı. Şimdi aklınızda şöyle bir şey olabilir. Hocam Oscar kelimesi büyük mü yazılır? Şimdi bakın arkadaşlar. Size bir taktik vereyim. Oscar kelimesi büyük yazılır. Evet. Şıklara baktığımızda, şıklara bir göz attığımızda dikkat edin, Edirne'de de Oscar var. Bakın burada da büyük yazmış, burada da büyük yazmış. Demek ki burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Yazım yanlışı gençler tam tamına şurada dilde. Yazım yanlışımız burada. Yabancı dil en iyi film aday adayı. Böyle olmaz. Buradaki D ek olan D'dir. Bağlaç olan D değildir. Şimdi size birkaç ibu pratik vermek istiyorum. Hani dedik ki evet bu videomuz uzun olabilir. Ama biz burada bu videoda aslında soru üzerinden konuları, bağlaçları, yazım yanlışlarını, noktalama işaretlerini ve akımları, hatta Batı etkisindeki Türk Edebiyatı dönemlerini ve sanatçılarını da öğreneceğiz. Şimdi burada baktığımızda Da'D'nin cümle içerisinde bağlaç mı ek mi olduğunu anlamanın belirli yolları vardı. Ne diyoruz? Da'D'yi cümleden kaldır. Eğer herhangi bir bozulma veya daralma olmuyorsa o bağlaçtır ve ayrı yazılır. Ve altını çizerek söylüyorum. Bağlaç olan dade sadece dade biçimindedir. T T biçiminde değildir. Buna da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Evet, gelelim, gelelim ek olan D'nin durumuna. Mesela şöyle bir durum da var. Ee, Dade'nin üzerine bir dade daha getirelim. Eğer anlamsal anlamda bir şeyler anlayamıyorsak Dade'nin üzerine bir dade daha getirelim. Eğer uyarsa ektir, uymazsa bağlaçtır. Mesela bir cümle vermek istiyorum. Sen de bizimle gelebilirsin. Şimdi sen de de bizimle gelebilirsin. Uydu mu? Uymadı. O zaman bu bağlaçtır, ayrı yazılması gerekir. Geldim üçüncü soruya. Birleşik söz e, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır? Şimdi bakın arkadaşlar. Birleşik sözcüğü oluşturan sözcüklerden biri veya her ikisi birleşme sırasında anlam değiş, değişimine uğramışsa sözcük bitişik yazılır diyor. Şimdi bakıyorum.
Maden cevherini çıkarabilmek için yeraltı çalışmaları, evet. E, tatlıcı gördün mü oturup bir porsiyon bülbül yuvası, üzerindeki gül kurusu renkli kazaklar, Türkiye'nin ilk denizaltısı, pencerenin kenarına koyduğum ve üzerinde titrediğim aslan ağzı. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, kelimelerde herhangi bir anlamsal değişme söz konusu mu? Şimdi aslan ağzı günden güne sararıyor derken burada bir çiçekten bahsediyor. Aslan ve ağız kelimeleri birleşmiş bir çiçek olmuş. Yani anlam gitmiş. Türkiye'nin ilk denizaltısı. Denizaltısı biliyorsunuz bir e, savunma e, için kullanılan e, bir savunma aracı denizaltısı. E, deniz e, anlamını yitirmiş ve bir e, makineye e, dönüşmüş. Anlam gitmiş. Üzerindeki gül kurusu renkli kazak. Şimdi gül kurusu renkli kazak. Gül ve kuru <laughs> anlamlarını yitirmiş arkadaşlar. Bir renk durumuna gelmiş. Bülbül yuvası e, bir tatlı, bülbül ve yuva kelimeleri birleşerek bir tatlı olmuş. Yani anlam bambaşka bir hale almış. Şimdi yeraltı çalışmaları. Şimdi yeraltı çalışmaları nerede olur? Ha soruyorum ya, nerede olur? Yerin altında olur. Şimdi burada herhangi bir şekilde kelimelerde yer ve alt kelimelerinde bir anlam e, değişimi var mı? Bence yok. T D K'ye göre de yok arkadaşlar. O yüzden yeraltı kelimesi birleşik değil ayrı yazılır. Bakın yeraltı kelimesi birleşik değil ayrı yazılır. Bir reklam girmek istiyorum. Mesela benim bir Instagram sayfam var, İBOBİL sıfır bir diye. Orada da mesela günün doğrularını paylaşıyoruz arkadaşlar. E, günün doğrularında e, yer altı kelimesinin yazımını mesela veriyoruz. E, doğru mu yanlış mı, işte ayrı mı yazılır, birleşik mi yazılır diye. Orada doğru bilenlere böyle e, konfetiler patlıyor. E, yanlış bilirse şöyle koca bir çarpı geliyor. E, buradan da Instagram sayfamı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir kahvenizi alın isterseniz. Çünkü on dakikayı geçtik. Devam edeceğiz. yirmi soruyu da bugün çözeceğiz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki noktalama işaretlerinin kullanım sebeplerinden biri değildir diyor. Şimdi ben şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir soru aslında ve bu soru biraz da dikkat gerektiren bir soru. Aslında cevap net ortada bu soruda. Ama biz arkadaşlar yine de bu soruyu çok güzel bir şekilde çok alt seviyeden anlatmaya çalışacağız. Emin olun burada noktalamaları biraz da olsa anlamış olacaksınız. Şimdi parçadaki noktalama işaretlerinin kullanım sebeplerinden değildir diyor. Şimdi anlatım olarak cümlenin tamamlandığını belirtme. Bakın bu çok basit bir özellik. Hemen bakıyorum. Şurada bir nokta var. Evet, nokta var. Burada da bir nokta var. Cümle bitmiş anlatım olarak. Evet, bu var. Cümle içinde aralarında virgül olan tür ve takımları ayırmak. Şimdi cümle içerisinde aralarında virgül olan tür ve takımları ayırmak. Bakıyorum.
Evet, geliyor, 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 geliyor. Kimisi on senede noktalı virgül, e, kimisi yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yüz, daha bilmem kaç sene ne yaptı arkadaşlar? Tür ve takımları ayırdı. Evet, ayırdı. Bu da var. Çok güzel. Şimdi bir yazıda alt alta gelen sözlerin tekrar yazılmasını, alt alta gelen sözlerin tekrar yazılmasını önlemek. E şimdi bakıyorum böyle bir şey var mı? Ee, yani denden dediğimiz hani aynısında böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden cevabımız çok bariz bir şekilde Ceyhan. Ard arda sıralanan eş, görev, eş görevli kelime ve kelime grupları. Evet arkadaşlar, burada da var. Şimdi buna bir göz atalım. Yazılışları bir, anlamları farklı kelimeleri göstermek için. Şimdi buraya baktığımızda hani sanki bu soruda şöyle bir durum varmış gibi. Ee, işte kelimeler aynı olacak, iki tane kelime virgülle ayrılacak gibi. Ama bakın burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Aşık kelimesi var. Aşık. Aşık. Görüyorsunuz. Bir ozan olan, bir de aşk. Değil mi? Evet. O yüzden farklı yazılışlar aynı, anlamlar farklı. Bu da mevcut cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi geldik arkadaşlar beşinci soruya. Bu parçaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisi bu kuralın dışındadır? Şimdi noktalı virgüller cümle içerisinde virgüllerle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak için, ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır demiş. Bu kuralın dışında başka kullanımlar da var. Mesela bir kullanım da şu: kendinden sonra gelen ögelerle öznenin karışmasını engellemek için noktalı virgül de kullanılabilir. Şimdi ben buna bir diyorum, buna iki diyorum. Bakalım hangisi bir ile hangileri iki ile oluşturulmuş ve cevabımız ne olmuş? Şimdi küçük A, Osmancık ve Dönemeç'te yazarın romanlarından Oğlumuz ve Yarın diye bir şey yoktur ise hikayelerinden birkaçıdır. Bakın burada bir, bu bir, yani cümle içinde virgülle ayrılmış, virgülle ayrılmış, görüyorsunuz virgülle ayrılmış veya bağlaçla ayrılmış. Tür veya takımları birbirinden ayırmak için burada kullanıldı. Devam ediyorum. Karşısındaki simit ve su satan çocukları dikkatle izliyor. Yeni romanın gazeteye yazacağı makalenin planını yapmaya çalışıyordu. Bakın. Evet arkadaşlar, burada da sıralı cümleleri ayırmak için kullanmış. Devam ediyorum. Bu armağan eşsiz renklere sahip, izlenimciliğin güzel bir örneğini simgeleyen, insanı hayal alemine götüren ünlü bir tablonun kopyasıydı. Bakın burada özne, kopyası olan ne bu armağan? Özne kendisinden sonra gelen ögelerle karışmamak için burada bir noktalı virgül kullanmış. Yani bu yukarıda belirtilen iki tane Özelliğin dışında. Ölmeye Yatmak adlı romanda bilinç akışı iç monolog, Bir Düğün Gecesi adlı romanda ise bağımsız iç konuşma tekniğine yer verilmiştir. Bakın burada da yine bir var arkadaşlar. Yani cümle içinde virgülle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak için kullanılmış. Bakın virgülle ayrılmış tür ve takımlar. Davet akşamları teşkilattaki su küpü, sofradaki yemek masası ve daha başka hırdavat eşya mutfağa taşınıyor. Yüklem, yukarıda, yukarıdan kilimler, iskemleler, süslü yastıklar indirilerek bir kabul salonu dekoru kuruluyordu. Yüklem. Yani sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için burada da arkadaşlar noktalı virgül kullanılmış. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Evet, devam ediyorum. Altıncı soruda yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde parantezle belirtilen yerlere aynı noktalama işaretleri getirilmelidir? Şimdi bu soruda gençler yine bir noktalı virgül sorusu. Yani yukarıdakileri destekler nitelikte bir soru. Bakın ise var. Gördük mü? Ne yapmış arkadaşlar? Ne yapmış? Cümle içinde virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmış. Demek ki buraya gelmesi gereken ne? Noktalı virgül. Devam ediyorum. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Bakın özneyi karıştırmamak için diğerlerinden ayırmış. Noktalı virgül gelmiş. Devam ediyorum. Milli zaten küçük harfle başlamış. Dikkat edin. Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Wow. Kimmiş bu temsilciler? Açıklıyor. Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem açıklamış. Bir kısmını demiş zaten. Bak bir kısmını vermiş ve bitirmiş. Ee, temsilcileri şunlardır dese yine e, nokta konurdu. Şimdi burada iki nokta farklı. Bakalım. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Evet, burada da sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanmış. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz derken burada ünlem kullanılması gerekiyor. Yani bir, iki ve dört noktalı virgüller aynı noktalama işareti olduğu için cevabımız Bursa olacak. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. Bir göz atalım. Metinde numaralanmış yerlere gelmesi gereken noktalama işaretleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Evet, bakıyorum. Şimdi kovayı doldurmak için musluğa gidince aynada ister istemez yüzümü görüyorum. Hayatın çilesini çekmiş sıska bir kadın. Vay, yüzüm nasıl? Şöyleymiş. Hayatın çilesini çekmiş sıska bir kadın. Devam ediyor. Saçlarım dökülmemiş henüz. Ama şakaklarımda kumral saçlarım, saç, saçlarıma gümüşümsü bir parıltı veren yol yol küçük ağarmalar.
Bitmemiş cümle üç nokta olabilir. İki yavrum için duyduğum e, üzüntülerin en önemsiz belirtisi bu. Günah çıkardığım rahip, dua rahip, virgül, dualarını o küçüklere yolla diyor bana. Fransızın şimdiki yaşındaydılar. Yatakta doğrulup kalkınmaya, benimle çat pat konuşmaya başlamışlardı. Bakın sıralı cümleleri ayırmak için e, virgüllü ne yaptı? Noktalı virgül kullandı. Şimdi bakıyorum. İkincisinde diyor iki nokta. Hayır. Yok. Bu olamaz. E, dördüncüsünde iki nokta diyor. Hayır. iki nokta birde var diyor. Evet. birde var. Evet. ikide yok. Geç. Şimdi devam ediyor. Şimdi Ceyhan ve Denizli'de noktalı virgül beşte var diyor. beşte virgül var. Hayır. Noktalı virgül evet dörtte var. Burada var ve burada var. Evet arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Şimdi parçada boşluk bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi akımlara geldik. Şimdi bakalım arkadaşlar akımlarda size birkaç pratik verelim. Bakın işte yirminci dakikadayız ama e, pratik veriyoruz. Yani videoyu izlediğimizde, videoyu devam ettirdiğimizde, sıkılmadığımızda e, aslında yeni yeni şeyler öğrendiğimizi fark ediyoruz. Unutmayın. Hiçbir emek karşılıksız kalmaz ve bu dakikada hala beni dinliyorsanız emeğinizin karşılığını alacaksınız demektir. Şimdi bu parçada boşluk bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi bakın nokta nokta yalnızca akıl ve mantık. Bakın arkadaşlar eğer akıl ve mantık diyorsa, akıl ve mantık diyorsa bu klasisizm olacak. Hemen A, B ve D'yi eledim. Şimdi geliyorum. Süzgecinden geçen görüşler doğrultusunda e, antikiteye kadar uzanan bir dünya çizerdi. Krallar, feodaller ve din adamları ise seslendikleri tek kişilerdi. Kısaca bu akım günlük yaşamdan, toplumsal yapıdan, halktan ve ulusal değerlerden, yerel renklerden iyice kopmuştu. İşte nokta nokta asıl devrim, devrimini bu noktada gösterir. Antik dönem yerine kendi gününe ve toplumuna, krallar ve din adamları yerine halka, olmadık eski yabancı hikayeler yerine halkın içinde yaşadığı gerçekliğe yönelir. Şimdi gerçekliğe yönelir derken sanki burada realizm varmış gibi görünüyor ama devam ediyor bak.
Doğa, özgürlük, din, lirik duyumlar gibi büyük temaların yanında vatan ve insanlık sevgisi de yer almaya başlar diyor. Yani lirik duyumlar, insanlık sevgisi, yani duygudan bahsediyor. O yüzden bu tam tamına Ö S Y M'nin sevdiği bir soru tarzı arkadaşlar. Çünkü burada öğrenci otomatikman gerçekliğe, yani realizme düşecekti. Ama cevap bu değil. Cevabımız lirik duyumlar, insan sevgisi, yani duygu, coşumculuk olduğu için, özgürlük olduğu için cevabımız arkadaşlar klasisizm ve romantizm olacak. Bakın bir bilgi aldınız. Güzel bir soru gerçekten de. Şimdi geliyoruz arkadaşlar yeni bir bilgiye. dokuzuncu sorudayız. Bu metinde boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Şimdi ben olaya veya olguya bakarak onun gerçekliğinin anlaşılabileceğine inanmam. Tek başına gözlem yanıltıcıdır çünkü demiş. Şimdi yukarıdaki cümleyi nokta nokta tarafından yazılan bir makalede gördüm. Yazar burada hem nokta nokta akımını eleştiriyor hem de akımın nokta nokta akımın ilkesini ortaya koyuyor. Şimdi bakın arkadaşlar, diyor ki nokta nokta akımının ilkesini ortaya koyuyor aslında diyor. Yani tek başına gözlem yanıltıcıdır çünkü. Yani aslında burada gözlem ve deneyden bahsediyor. Çünkü gözlem ve tasvire önem veren akım arkadaşlar naturalizm akımı. O yüzden eliyorum, eliyorum, eliyorum. Cevabım otomatikman Bursa çıkıyor. Şimdi bakın, gözlem ve deneye, tasvire önem veren akım naturalizm. Naturalizm akımının dünyadaki, dünya edebiyatındaki en büyük temsilcisi Emile Zola. Ve bunun Emile Zola'dan etkilenen Türk edebiyatındaki temsilcisi ise Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar. Fakat burada benden istediği şu, noktalı yerlere hangisi getirilmelidir? Evet, burada realizm akımını eleştirmiş ve aslında naturalizm akımının ilkelerini ortaya koymuş. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Bakın çok güzel bir soru daha. Aşağıdaki şiirlerden hangisinin toplum hayatını etkileyen olaylar üzerine yazıldığı kesin olarak söylenemez. Yani diyor ki bir şiir var buralarda, şiirler var ve bu şiirler, şiir bireysel olacak ki toplumsal olmasın. Şimdi isimlerden Hiroşima deyince ben bunun toplumsal olduğunu, Mustafa Kemal'in Kanısı deyince toplumsal olduğunu, Hürriyet Gazetesi deyince hiç okumama gerek yok. Çünkü toplumsal olduğunu görüyorum. Hürriyet bir toplum, Mustafa Kemal artık bir toplumun kanısı derken oradaki toplumdaki cepheler, işte savaşlar, Hiroşima derken Hiroşima'nın etkileri falan. Şimdi olsun da göre bir bakalım. O gün gelsin neşemiz tazelensin de gör. Dünyayı hele sen bir barış olsun da gör dedi. Toplumsal abi hiç gerek yok. Deniz. Bu akşam vakti deniz, o bütün hasretimiz. Sanki gelmiş de dile, nedametin sesiyle. Çarparak kayalara, yetmez mi diyor deniz, karada çektiğimiz.
Abi burada toplum nerede ya? Burada toplum nerede? Burada toplum moplum yok. Burada tamamen bireysel, kesin olarak arkadaşlar söylenemez. Şimdi videoyu burada bitiriyorum. on soruyu tamamladık. Diğer on soru için yeni bir video çekeceğim. O yüzden arkadaşlar diğer videoyu da izlemeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.